Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly.
Nehiray gözükecek mi? <laughs> Bugün de Nehiray'la çıktık yola. Ee, Nehiray'la bir işimiz var, oraya gidiyoruz. Herhalde bu iki günde Nehiray'la gezeceğiz. Yarın da diş randevusu var Nehiray'ın. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Biz böyle evden çıkamasak da mecburiyet mecburiyet koşturmacaların peşinde koşuyoruz. Şimdi Nehiray'la bir randevumuz var. Oraya gidiyoruz. Bu iki günde Nehiray'la koşacağız bakalım. Küçükler ve Belenay babaanneleriyle evdeler. Biz Nehiray ve Kemal'le şöyle gidiyoruz. Bakalım bugün bize neler gösterecek. Dün de şeyde çok üşümüşüm. Çamura battım demiştim. Ayağım ıslanmıştı. Bir de sıra çoktu beklerken. <laughs> Gece midem çok kötüydü. Bugün video bir açılışı biraz geç zamana kaldı. Çok erken kalkamadım. Aşçım da Kemal Bey'di. Sağ olsun. Bir cevap bekliyoruz. Afiyet olsun demeni mesela. <laughs> Zorla aldık. Şimdi e, gideceğimiz yer yakın aslında da. Hemen şöyle, hava çok soğuk. Yine soğuk. Sabah hatta kar yağıyordu. Şimdi kesildi ama böyle ayaz. Hadi bakalım gün bize neler gösterecek, bir bakalım. Nehiray'la işimizi hallettik. Şimdi şöyle markete gireceğiz. Ana, ben iki gündür düşe düşe bir hal oldum ya, bakalım. Ben ne zamandır hiç buraya gelmiyordum ya. Evden çıkmayınca buralara da gelmiyor insan. Şöyle kaseler var. Ama hiç üzerlerinde fiyatları yok. Şunlar falan çok böyle sunum için güzel olur.
Fiyatlarına bakayım ya bu tarafta mı acaba? Ha, beş liraymış. üç doksan beşte onlarmış.
Bu tabaklar çok güzelmiş.
Bu tarafta da varlar. Hangisi güzelmiş anneciğim?
Şunlar renkleri çok hoşuma gitti. Özellikle yeşili.
Neydi bunlara? Ne deniyor? Kerami, keramika mıydı?
Hmm. Çini seramik. Çini seramik.
Ama şunlar çok güzel.
Bunlar da güzel. Çini seramik bunlar.
Bunların da tanesi sekiz doksan.
Benimkiler daha ucuz.
<laughs> Sekiz. Bu şekilde. Onları da gördüm. Şurada da şöyle şeyler var. Şurada kek kalıpları, süzgeç grubu.
<laughs> Bu kek ne işe yarıyor?
Bu şekilde. Her işe yarar. Tek kişilik anneciğim, kime yetecek değil. Bu da ev kalabalık olunca çocuğum çoğul konuşuyor. Herkesin evi bizim ev gibi değil ki tatlım.
Hani buz kalıpları buldum. Evet, bunlar buz kalıplarıymış.
Buz kalıbını ne yapalım tatlım şu soğukta. Şurada aslında onlardan istiyorum ama benim mutfakta çok yer olmayınca şu hamur kesme aparatından falan. Almak sıkıntı değil de bizim evde koymak sıkıntı. <laughs> Yer bulmak sıkıntı. Şu karşıda plastik bölümü. Şurada da mama reyonu var. Aslında dün e, Elma Dağı'ndaki köpekler beğenmemişlerdi şu mamaları. Şöyle büyük çuvallarla koymuşlardı oraya da yemiyorlardı.
Onlar birazcık sosyetik.
İşte o köpekler sosyetik değil, mamalar sosyetik işi. Şurada bazlaması, katmeri. Şöyle bir reyon. Burada pasta reyonu.
Bunlar çikolatalı baklava mı?
Evet, çikolatalı baklava.
Hiç yedin mi?
Yo, çok ilgi alanıma girmiyor.
Benim bütün tatlar ilgi alanıma giriyor.
Şöyle kuru pastalar. Şurada da kuru yemiş reyonu var. Biz bunu otuz liraya mı almıştık Kemal? Değil mi şu pirinci? Leblebi alalım mı bir tane?
İşte bu bize yeter.
Emzik reyonu.
Şu çok tatlıymış.
O dişlik.
Olsun yine de tatlıymış.
O şeye lazım. Ne onun adı? Ee, Yiğit Ege'ye.
Ege. Ege'ye lazım.
O da diyordu ki Tuğçe dişlikten hariç her şeyi alıyor ağzına <laughs> diyordu. Öyle olur zaten. Hadi bir diş macunu alın şuradan. Tahin pekmez bizim evde en çok tüketileni. Ama Anadolu'nun tadını bilmiyorum.
Babam gözünü çaylara dök.
Kemal'in reyonu. Ay şeker şeker.
Ben şekerlere mi bakıyorum?
Kemal'in reyonu. Çay, şeker.
Ben de çaylara bakıyorum zannettim. Gözünü çaylara dikecek.
Biz eve geldik. Şimdi bir taraftan aslında işte yapıyorum. Daha tam toplamadım her yeri de dedim ki o işleri yaparken hemen bir elmalı kurabiye yapayım.
Zaten önceden yapmaya kalkışmıştık. Sonra vazgeçmiştik. Hurmalı kurabiye yapmıştık.
Hayır, elmaları kötü olmuştu. Önce elmalı yapacaktım. Sonra vazgeçtim. Elmaları dolaba attım. Elmaya bir şey olmuyor dolapta çünkü. Şimdi de çıkarttım. Hemen incecik koyuyorum. İncecik koyduğum için de çözülmesini bile beklememe gerek kalmıyor. Hemen şimdi bu şekilde çayı da demler Kemal. Elma, elmaları da bu şekilde incecik koyuyorum. Ee, çıkarttığım zaman çok kolay oluyor. Hemen hızlıca çözülüyor. Çözülmesini bile beklemeye gerek kalmıyor. Hamuru yoğurmadan çıkartırsan hemen hamuru yoğururken de elmalar zaten çözülmüş oluyor. Onu hemen pişirmiştim, koymuştum. Burada da ne var? Tereyağı var, e, sıvı yağ var ve içinde bir tane yumurta, biraz yoğurt. Yani klasik elmalı pasta.
Pasta mı kurabiye mi?
Elmalı kurabiye. Hemen şu şekilde. Hızlı bir atıştırmalık olsun dedim. Çünkü bugün
Çok hızlı yapılıyor. on dakika oluyor falan. on dakika.
bugün pazara da gideceğim. Onun için hemen hallediyorum.
Kurabiyelerimiz böyle gözüküyor.
Son halleri.
Babam şimdi çay hazırlıyor. Annem de devam ediyor. Çok az kalmış.
Bitti bitti. Bunlar küçük olsun dediydim ama bunlar da hamurlar az az oldu. Dur anneciğim. Kurabiyelerimiz hazır. Şöyle. Kemal de çaylarımızı dolduruyor.
Çok güzel olmuşlar, tadına baktım vallahi, yalanıyorum ondan da bilebilirsiniz. <laughs> Annene de çay koysaydın, açık koysaydın Kemal.
Hı.
Babaannene bir sor, çay istiyor muymuş?
Namaz kılıyor.
Ha, bazen istiyor bazen istemiyor da. Hadi bize afiyet olsun. Burayı çiçek köşesi yaptım. <laughs> Şurada kalonşörlerim. Şurada da iki tane kalonşör daha diktim. Bunları da eczaneden aldım.
Hayır ama.
Kırdım dalını aslında. Öyle getirdim, diktim.
Onu, onu yüzüne açılacak.
Aloe veram. Çok büyümedi ama bakalım. Ne olur bilmiyoruz. Şu kalonşörlerimi tak, işte yeni diktim. Bugün şimdi biraz önce diktim.
Bir şey söyleyeceğim. Hayır, sence bu bizim video mu?
Ay şunlar çok güzel oldu maşallah. Şu yanına geçeyim. Şöyle. Oğlumun limonları ve buraya da sera yaptım arkadaşlar.
Hayır abi. Hayır,
Menekşe serası.
ne? Kapatabiliriz yani.
Bir türlü bu menekşeleri tutturamadım.
Abi ver.
Bu sefer de böyle perlit aldım. Perlitle birlikte
Kağıttan neler oluyor?
diktim. Şöyle.
Ay kağıttan ne yapalım?
Bakalım. Ne olur bilmiyorum ama şurada bir tane de burada var. Ee, yapraklar ablamdan getirdiğimin yapraklarını benimkiler eve gelince kırdılardı bir ikisini.
Tam yapma.
Ders çalışıyorsan sorun yok.
Onun devamı.
Çalışmıyorsan sorun yok.
Nereden olsam şuradaki köşeye.
Burası böyle. Ne köşesi oldu Aybüke?
Kış köşesi.
Niye Sera kocası.
Ne köşesi Kemal?
Kış kış.
Da babayla kız. Kış köşesi. İyi.
Sera kocası.
Sera köşesi. Sera köşesi yaptık buraya. Kemal bize ne yapıyorsun? Anlat şimdi.
Size kuşburnu çayı yapıyorum.
Kuşburnu çayı. Nasıl yapıyorsun?
Nasıl yapıyorum? Kuşburnunu, kuşburnunu havanda eziyorum.
Elini azıcık şu yandan koy Allah aşkına. He.
İçine su ekliyorum.
Kaç tane?
Kaç kişiyse ona göre ekliyorum. Çay içiyor musun?
Şarjım bitiyordu arkadaşlar, son anda yakaladım. Ee, Kemal her gün akşam böyle bir çay yapıyor bize yatmadan önce. Ee, kuşburnu. Paketin nerede Kemal? Kuşburnunu göstereyim. O ne kızım?
Bunu da dövüyor Kemal havanda, eziyor. Ve şöyle bu bildiğimiz dağlardan herkesin topladığı kuşburnu. Bir bardağa kaç tane koyuyorsun Kemal? Bazen malzeme
Bir bardağa altı yedi tane
malzemeden çalıyor. Bazen e, rengi açık <laughs> oluyor. Bazen iyi oluyor. Bazen iyi tutturuyor, açık olduğu zaman diyorum Kemal çalmışsın yine diye.
altı yedi tane koyuyoruz. beş dakika kaynatıyoruz.
beş dakika kaynayacak. beş dakikadan sonra on dakika dinlenecek.
on dakika dinlenecek.
Ondan sonra süzecek, içecek. Bazen soğuk getiriyor da bu ara sıcak getiriyor. Herhalde bir tık daha kaynatıyor.
Üstünü, üstünü kapatıyorum onun için.
Ha tamam.
Teknoloji gelişmiş galiba.
<laughs> İşi çözmüş, kapağını kapatıyormuş. Onunla birlikte şey oluyormuş. Daha sıcak oluyormuş. Çünkü öncekiler biraz daha soğuk oluyordu. Aslında çok sağlıklı, çok vitaminli. Bunu bir de ne için içiyordun Kemal?
Dizlerdeki sıvıların sıvıları bu yapıyormuş işte. Sıvı kayganlıklar gidince.
He. Aslında kendine yaptı da biz ailecek yapıştık.
Yani ben kendime yapıyordum. Bunlar da sülük gibi yapıştılar yani işte.
<laughs> Adamın işi, adamın işi bu ara sülüne ya. Biz bu ara e, ne derler? Yancı olduk, yancı. <laughs> Kahvelerdeki yancılar gibi yancı olduk.
Biz de mecburiyet karşısında yapıyoruz yani.
Hiç de öyle sanmayın arkadaşlar. Herkese yalvarıyor resmen. Aybüke içiyor mu? Bir Muhammed içmiyor. Muhammed içiyor mu? Sırayla soruyor herkese. <laughs> Şimdi kaynadı. Bu kaynayınca buna e, şey yapıyor.
Ne yapıyor?
Süre tutuyor. Şu an koşarak saate bakmaya gitti. Baktı geldi. <laughs> İçmiyor annesi.
Ben içmiyorum. Ben baktım tabii.
Bir bu içmiyor evde. Herkes içiyor. Sen niye içmiyorsun annem C vitamini? Bunun C vitamini gibi var mı?
C vitamini. Vitaminden de alırsın C vitamini.
Vitamin alıyorsun o ayrı da bunun C vitamini de ayrı anne.
Elmanın da C vitamini ayrı.
He, maşallah bir meyve yer bir meyve yer.
Benimki doğal lan.
Bundan da eksik kalır.
Portakal da yerim. Bir gün portakal yedim.
<laughs> Tamam bir yerinde dur arkadaş, bu kadar enerji fazla.
İlaç ve şey verdin. Vitamin verdin.
Vitamini ta gündüz verdim ama.
Yine de işe yaradı.
<laughs> Küçüklerin ikisine vitamin veriyorum. Şöyle bir vitamin veriyorum Aybüke ile Muhammed'e. Ee, içinde selenyum var, çinko var, folik asit var. Şöyle göstereyim. Böyle bir vitamin veriyorum. İkisine birer kaşık birer kaşık. Yani en azından şu kış gününde destek olsun diye. Bundan bahsediyor bana, vitamin veriyorsun diye. Hadi biz çayımızı yapalım.
Niye yatıyorsun?
Kemal'in bize son kuşburnu çayı.
Son mu?
Seninle.
Bitti mi?
E, akşam oldu artık son.
Ha.
Yatacağız.
Bana yok değil mi?
<laughs> Anneciğim çok yaklaşma, o sıcak, çekil. E, içmiyorum dedin ya anneciğim.
Mor sen içiyor musun? Bilmiyorum dedim de babam galiba bana da koymuş.
Herkes bir şeyle uğraşıyor. Allah aşkına bir daha içsene, bir daha höpürdetsene Belenay. Allah aşkına hadi. İnşallah duyuyorsunuzdur bu höpürtüyü.
Aa.
Artık garantiledik. <laughs>
Sen öyle ses çıkartan bana olur inşallah.
Artık biz e, günümüzü bitirdik arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Var mı demek istediğim bir şey tatlım?
Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın.
Hadi biraz hızlı ol.
Abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Belki aklına bir şeyler
Yorum
Videodaki zili
gelmiyor.
yapmayı unutmayın.
atmayı unut, çalmayı unutmayın.
Sesler birbirine karıştı.
Oy severim seni.
Zilimizi çalmayı unutmayın.
Her şeye sarıldı.
Kapı zili mi abi?
<laughs> Çok komiyim ama.
Evet, bize afiyet olsun. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
İyi akşamlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın.